Ziyaret ettik. Biz destek istiyoruz. Kira konusunda esnaflarımız bir mağduriyet yaşıyor. Biz kiralarla baş edemiyoruz. Kiralarımız yüksek, artışlar fahiş. Bütün mülk sahipleri birbirlerini taklit ederek, örnek göstererek artış yapıyor. %100'lerin çok çok üstünde. Bir işte tüketici fiyat endeksine ya da enflasyona göre bir artış yok. Bugün o resmi artış da bizi zorlayacak ama biz yine ona neredeyse razı olacağız. Bu konuda biz sizden destek sahiplerine bir çağrıda bulunun, bize yardımcı olsunlar, esnafı bizleri ayakta tutsunlar, makul oranda artış yapsınlar istiyoruz.
Kira zammı konusunda elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Gerekli denetimleri de yapacağız. Zabıtalarımız gerekli denetimleri yapacak. Esnafımız gerçekten bu zorlu ekonomik koşullarda zor durumda. Çoğu esnaf kepenk kapatma, iflasın eşiğine gelen esnaflarımız var.
Kesinlikle.
Bunun duyumlarını da alıyoruz. Biz de belediye olarak gerekli denetimleri yapacağız. Buradan da mülk sahiplerine de çağrıda bulunuyoruz. Yani esnaf da bizim esnaf, Yüksekovalı, yörenin esnafı. Fahiş zamlara karşı çıktığımızı belirtmek istiyoruz. Yani tabii zam yapılabilir yılda bir ama belli bir oranda olması lazım. Yılın ortasında bir zamı kesinlikle bizler de desteklemiyoruz. Bunun taraftarı da değiliz. Esnaflarımızın yanında olmaya devam edeceğiz.
Yaptığımız tüm ziyaretlerde şunu dinlendirmeye çalıştık. İçinde bulunduğumuz sıkıntıları göstermeye çalıştık. Hatta mülk sahiplerini ikna edebilmek adına böyle bir program hazırladık. Ziyaretlerde bulunduk. Sürdürülebilir, makul artışlar istiyoruz. Ödeyebileceğimiz fiyatları istiyoruz. Zamları istiyoruz. %100'lerin üstündeki zamlar bizim ödeyeceğimiz kiralar değil, olamaz. Bunun farkına varın. Aynı gemideyiz. Piyasanın canlı olabilmesi için, ekonomik hayatın normalinde yürüyebilmesi adına mülk sahiplerimizden bir daha rica ediyoruz. Şahsım, kurumum, yönetim kurulu adına, ziyaret ettiğimiz tüm kurum ve partiler adına bir daha çağrıda bulunuyoruz. Bize destek olun. Yarın düzelecek, böyle gitmeyecek. Bizler de size destek vermeye devam edeceğiz.
Ya işin açıkçası elbette ekonomik krizin yaratmış olduğu sonuçlardan belki en fazla bizim yani Gever, Culemêrg bu hat daha fazla etkiledi. Evet, pandemiyle beraber gelişen belki işte global bir kriz söylenebilir ama esas da ülkede yaşanan sorunlarından kaynaklı olarak, Kürt sorunun çözümsüzlüğünden kaynaklı olarak da ülkenin yıllardır süregelen bu handikaptan çıkmayıp Bugün evet, yani gerçekten derin bir kriz yaşanıyor. Hükümetin ekonomi politikalarından kaynaklı, siyasal politikalarından kaynaklı uzun süredir bu sıkıntıları çekiyoruz. Bunlar bir gerçek, inkar edilemez. Şimdi beklenen odur ki son iki seçimde de genel seçimde verilen vaatler, yerel seçimlerde verilen vaatler, yani hemen bu krizin aşılabileceğine dönük mesajlar verilse bile ama işin esası değişmediği sürece, esas politikalar değişmediği sürece bunlar sadece seçim propagandası olarak kalıyor. Haliyle şimdi bu bir çarktır. Bugün Gever özelinde yaşanan bu sıkıntıları hep beraber bizim aşmamız gerekir. Yani burada bu krizin yaratmış olduğu etkileri en aza indirip bu sorunları beraber aşmamız lazım. Aslında el ele vererek aşmamız lazım. Ya bu sistem bir çarka benzer. Küçük esnaflar mesela bugün küçük bir diş de olsa bu diş kırıldığı zaman sistemin tümünü durdurur. Yani bugün evet eğer ki bir manav, bir bakkal, bir market, bir giyim ya da bir kuyumcu ya da bir herhangi sanayi bazında bir dükkan eğer ki işletemezse, o kirayı ödeyemezse durur, kepenk kapatır. Başkası da açtıramaz. Şimdi haliyle bu çarkı bu şekilde durdurduğumuzda hepimiz bu olumsuzluklardan etkileneceğiz. Buradaki bizler de gerçekten bu mağduriyetin yaşanmasından rahatsızız. Biz de istemiyoruz. Bugün mülk sahibi olan ya da dükkan işleten herkes de bu sorunu nasıl yaşıyorsa biz bu sorunu da beraberce el ele vererek, yani mülk sahibiyle, esnafıyla, yani toplum olarak beraber biz bu sorunu kendi içimizde en az bir şekilde bunu nasıl atlatırız? Elimizi taşın altına koymamız gerekir. Yani taşın altında elimizden ziyade gerçekten toplum olarak biz gövdemiz bu taşın altında. O zaman hep beraber bu taşın daha fazla üstümüze yığmaması için elimizi vermemiz lazım. Ya bu STK olarak, odanız olarak, esnaflar olarak, mülk sahibi olarak, ileri gelenleri olarak tüm kuruluşlarıyla beraber üstümüze düşen neyse biz de bu soruna çözüm noktasında biz kendimizi de bu noktada sorumlu göreceğiz. Üstümüze düşeni de yapmaya hazırız. Yani bizim de gerçekten talebimiz, dileğimiz, beklentimiz bu noktada bu krizi bir fırsata birbirimize karşı özellikle çevirmeden, birbirimizi anlayarak yarın, bunun yarını dediğiniz gibi katılıyoruz. Bunun yarını da var. Birbirimizin yüzüne bakabilecek. Yarın bir kepenk kapattığında bir evdeki eğer aş, eğer mutfak, eğer o tencerede kaynamıyorsa bizler uyuyamayız. Bizler kabul edemeyiz. Biz öyle bir toplumdan gelmemişiz. Ekmeğimizi bölüşmüşüz.
Aşımızı bölüşmüşüz. Yani gerçekten böyle bir kültürel geleneğimiz vardır. Bu noktada bizim de temel talebimiz herkes bu sorunun bilince vararak bunu bir fırsattan ziyade birbirini anlayıp ve işleterek o işletmelerin, o dükkanların, o esnafların da bir şekilde bu çarkın dönmesinde rol almasını bekleriz.
Bizi ileteceğiz. Muhakkak onlar da anlayışla karşılayacaklar. Ben eminim. Çünkü Yüksekova'nın halkı hakikaten iyi bir halk, güzel bir halk.
Başkanım,
İnsanlığı bilen, yani hepimiz biz bunu biliyoruz. Yüksekova'nın halkı yani esnafı olsun, mülk sahibi olsun bunu düşünmeli. Ki düşünecektir, ben bundan eminim. Yardımcı olacağına da eminim.
Beraber yürümek
Biz beraber gidelim. Ne zaman isterseniz ekibimle beraber hazırız. Seninle beraber, sizinle beraber. Başka
Yani olabilir.
oda arkadaşlarımız varsa
Biz herkesten destek bekliyoruz.
beraber gidelim. Sizlerden ricamız, ne gerekiyorsa da bizim kapımız her zaman sizlere açık. Ne olur bu esnafımızı birlikte yüceltelim. Esnafımızı düşürmeyelim. Kira konularında lütfen anlayışlı olalım. Buranın hani tüm Türkiye geneli olarak belki bir sıkıntı yaşayabiliyoruz, olabiliriz ekonomik açısından. Bizim en azından bu desteği bu esnafımıza vermek zorundayız. Mülk sahiplerimiz ellerinden geldiğince bu esnaflarımıza yardımcı olalım. Lütfen.